Continental Business Continental Business Cup'ta. Orada bir karambol. Ufuk ortası geçmedi. Ufuk kullanacak köşe vuruşunu yaptı, ortasını arka tarafa doğru bir rövaşata, mükemmel bir gol. Volkan arka tarafa Dinçer karşı karşıya. Dinçer'in şutu topa. Volkan arka tarafa Dinçer karşı karşıya. Dinçer'in şutu topa. Kalesini terk etti, karşı karşıya pozisyon alabilir. Kaleciyi geçti orada. Dışarıya doğru. İçeri gönderilen top. Sert şut arkada gol geldi. İçeri gönderilen top. Sert şut arkada gol geldi. Sezer golün adı. Bu dakikalarda oldukça iyi. Gökçe şık hareketler. Gökçe Çöl sol tarafa oynadı şimdi. Yerden pas. Murat. Murat'ın şutu topu ağlar. Serkan'dan. Serkan sol tarafa Dinçer topu ağlarda. Gol geldi. dört iki oldu skor. Pası. Murat Atilla'yı oynadı. Atilla. Atilla'nın yerden şutu Murat'ın önünde kaldı. Murat kaleciyi geçti. Murat top ağlarda. Oğuzhan Yüce de oyun alanında Şişecam'da üç numaralı formasıyla içeri doğru şimdi Serşut Atilla, Atilla, Atilla. İşaret geldi. Serşut top ağlarda, gol geldi.